Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni videoyla sizler karşınızdayım. Arkadaşlar, Yürek Sınavı dizisinin başrol oyuncusu Alp Navruz'dan yeni görüntüleri bir araya toplayarak sizler için yayınlıyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Umarım bu güzel videonun sonuna kadar izlersiniz. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.